Seçmece filmlerin bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi üç filmden bahsedeceğim. Bazılarını önerecek, bazılarını önermeyeceğim. Ama öncesinde beğenir ve abone olursanız sevinirim. İsterseniz hemen başlayalım. Azrael. You Are Next'in senaristi Simon Barrett tarafından yazıldı. Sevmediğim film Cheap Thrills'in yönetmeni E L Katz tarafından yönetildi. Başrolünde Samara Weaving'in oynadığı filmin konusu ise şöyle. Kimsenin konuşmadığı bir dünyada dindar bir kadın liderliğindeki topluluk hapisten kaçan genç bir kadını avlıyor. Tekrar yakalanan Azrael, vahşi doğada antik bir kötü ruhun kurbanı olmak üzere ama hayatta kalmak için savaşıyor. Son yıllarda çok az diyaloglu korku filmi diye bir trend oluştu. Bu da o filmlerden biri. iki bin yirmi iki yapımı daha evvel bir seçmece filmler videomda bahsettiğim Mad God da öyle bir filmdi. Ve ileride bahsetmeyi düşündüğüm iki bin yirmi üç yapımı No One Will Save You'da. Yani matematiksel bir hesapla senede bir çok az diyaloglu korku filmi geliyor diyebiliriz. Azrael'de diyalog neredeyse hiç olmadığı için baş karakteri neden cezalandırmak istediklerini de öğrenemiyoruz. Yani topluluğun suç saydığı bir şey yapmış ama ne yapmış? Bunu bilmediğimiz için filmde kim haklı onu da bilemiyoruz. Filmin sıkıntısı şu ki biraz tekrara biniyor. Sonuç olarak Azrael vasat altı bir film. Wizards. Daha evvelki bir seçmece filmler videomda bahsettiğim The Lord of the Rings'in yönetmeni Ralph Bakshi'nin filmi. Filmin konusu şöyle. Kıyamet sonrası bir dünyada bir büyücü ve peri halkı arkadaşları fetih peşindeki kötü bir büyücüyle savaşıyor. Bu kötü büyücü amacına ulaşmak için teknolojiyi kullanıyor. Filmin seslendirme kadrosunda Mark Hamill de yer alıyor. Ralph Bakshi animasyonları arasında en zayıf görselliğe sahip olan film bu. Ayrıca senaryosu da zayıf. Bence bir tarafta kılıç mızrak, diğer tarafta tüfek tank fikri tutmamış. Böyle bir dünyaya Naziliği getirme fikri de aynı şekilde tutmamış. Ayrıca filmin başında ve aralarda konuşan dış ses de sanki zorla konuşturuluyor gibi. Sonuç olarak Wizards izlemeye değer bir film değil. War of the Worlds. H G Wells'in Dünyalar Savaşı adlı kitabından uyarlama. Daha doğrusu esinlenme diyelim. H G Wells'in kitabında olay İngiltere'de ve on dokuzuncu yüzyılın sonlarında gerçekleşiyordu. Filmde tüm dünyada ve yirmi birinci yüzyılın başlarında gerçekleşiyor ama biz sadece Amerika'daki kısmını görüyoruz. Filmin senaryosu Josh Friedman ve David Koepp tarafından yazıldı ve filmi usta yönetmen Steven Spielberg yönetti. Filmin konusu şöyle. Limanda çalışan Ray Ferrier iki çocuğu Rachel ve Robbie ile olumlu bir ilişki kurmaya çalışıyor. Eski eşi Marianne çocukları Ferrier'ın evine bıraktığında bu sıradan bir gergin hafta sonu gibi görünüyor. Ancak elektromanyetik patlamaların bulunduğu bölgeye vurmasıyla bu garip olay bir uzaylı istilasının başlangıcı olur ve Ferrier şimdi çocuklarını koruyarak sığınak aramak zorundadır. Filmin oyuncu kadrosunda Tom Cruise, Dakota Fanning, Justin Chatwin ve Tim Robbins gibi isimler yer alıyor. Filmin müziklerini pek çok kez Steven Spielberg'le çalışmış olan John Williams besteledi.
Bu arada filmde neredeyse kitaptakiyle birebir aynı diyaloglar olduğunu söylemeliyim. Ama filmde kitaptakinden farklı olarak uzaylıların makineleri sonradan dünyaya gönderilmiyor. Zaten asırlar öncesinden gönderilmişler. En azından filmde bu minvalde teori, teorileri rastlıyoruz. Filmde insanı gerçekten geren anlar var. Uzaylı istilası güzel şekilde işleniyor ve felaket filmlerinden alışık olduğumuz görüntülere şahitlik ediyoruz. Bu konuda da kitaptakine benzer bir tecrübe sunuyor. Sonuç olarak War of the Worlds izlemeye değer bir film.